O şeyi anlatsana ya. Ilık Arif'in kahveye. Abi çok komik hikaye. Dinlesene şundan bir.
Ya yok be abi, o an komikti, öyle güldük ona yani.
Ya yok komik o. Anlat anlat bak dinlesin. Çok komik hikaye anlat sen.
<laughs> Ya abi anlatayım da o aynı etki yaratmaz gene.
Ya yaratır anlat sen bak dinlesin gülsün bir.
Yani işte abi neyse, bir gün böyle kahvedeyiz işte, kart dönüyoruz bizimkilerle falan derken kapı açıldı. Bizim ılık Arif. Onu biliyorsun, hanımla böyle bir sıkıntı var, baskın baskı. Ben de o an boş bulundum abi. <laughs> Böyle birden laf attım. Abi dedim, ne oldu dedim. Hanımı dedim tatile mi gönderdin diye. <laughs> Öyle bir...
Ben ne çok hata yapmışım meğer. Gözüm kapalı bakmışım meğer. Yıllar geçmiş ben saymışım meğer.
Sen o gün bu hikayeyi başka anlattın galiba. Ondan mı güldük biz buna ya?
Dostum sanıp aldanmışım meğer.
Yo abi aslında aynı şekilde anlattım da işte dedim ya o an komikten şimdi komik olmaz diye.
Meğer.
Muhittin abi kapatsana şu müziği abi.